Though I know that you'll go.
Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler uyandık, bakalım güne başladık. Ben çayımı da demledim arkadaşlar. Şimdi soframızı kurarken birlikte yapalım. Soframızı birlikte kuralım. Hadi bana kolay gelsin. Size de iyi seyirler arkadaşlar. Merhabalar arkadaşlar. Soframı hazırladım böyle. Görmüş olduğunuz gibi kurdum. Yumurtamı da pişirdim. Onları da tabağıma aldım. Bizim kahvaltı soframız hazır arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Size de iyi seyirler. Hadi görüşürüz daha sonra tekrardan.
You.
Evet arkadaşlar, yoruldum. Karşınıza geldim. Biraz da böyle terledim. Sıcak bastı bana. Camını da açtım iş tutarken ama ne kadar da cama da açsam bir anda cam açıkken üşüyorum. Camı kapattığım zaman ateş basıyor. Bir anda vücut sıcak olunca. Şöyle de bir bardak su aldım geldim arkadaşlar. Bir de suyumu içeyim. Evet arkadaşlar, suyumu içtim. Gerçekten çok yoruldum. Bir tüllerimi kaldı yıkanacak. Onları da belki bir dahakine yıkarım. Ondan sonra bugün salonumu süpürdüm, sildim, tozunu aldım. Sadece bir tozu alırken çekebildim. Mutfağımı süpürdüm, sildim. Yatak odasını süpürdüm, sildim arkadaşlar. Çırpabildiğim kadarıyla halılarını çırptım. Büyük olanları çırpamadım ama küçük olanları, yatak odasının halısını, mutfağın halısını. Ondan sonra salonun hemen kapının önünde bir de küçük halım var. Onu falan da çırptım. Yoruldum. Şimdi burayı da serdim, derledim, topladım. Şöyle de bir göstereyim size arkadaşlar. Şöyle. Biraz sonra daha detaylı da gösterebilirim. Bayağı bir yoruldum. Çiçeklerimi de banyoya götürdüm arkadaşlar. Onları da orada bir yıkayayım. Ondan sonra onları da getireceğim buraya. Çiçekler olmayınca daha bir sade durdu. Aslında çiçekleri seviyorum ama böyle de çok üstleri tozlanıyor. Onu da sevmiyorum görüntü açısından. Bakalım onları da bir yıkayayım. Onları da getireceğim bu tarafa. Bir koridorum kaldı arkadaşlar. Koridoru da yapayım. Ondan sonra bitiyor. Bir tuvaletim, banyom kalıyor, lavabolarım. Orayı da bir yıkarım. Ondan sonra bitiririm artık. Bugünkü Yemeğim de var. Dün de yapmıştım, göstermiştim size. Pilavım, nohutum ve kırmızı mercimek çorbam var arkadaşlar. Yemeğim de var. Onun için tekrardan bir yemek telaşına girmeyeceğim. Evimi de temizledim. Rahatladım. Aslında böyle bir temizlik üzerine ya da evde kal hayat, evde hayat var, evde kal Türkiye diye bir mesajla öğretmenimiz de böyle bir video istedi. Resim falan istedi. Bir de onun için küçük bir video çekeceğim arkadaşlar. Onu da yarın yaparım herhalde. Zaten bugün iyice süpürdüm, sildim detaylı bir şekilde. Tozumu da aldım. Böyle onu da üstten yaparken böyle bir çekim yaparım. Onu da öğretmenimiz istedi. Öğretmenimize gönderilecek o videoda. Onu da artık yarın çeker öğretmenimize atarız. Daha doğrusu sınıf annesine atmamızı istemiş. Ondan sonra bakacaklarmış işte. Öyle bir videoda öğretmenimiz istedi. Onu da yapacağız. Ama gerçekten yoruldum. Şimdi kollarıma falan dermanı kalmadı. Halı falan çırptığım için ateş bastı. Böyle bir video çektim arkadaşlar. Zaten temizlik yaparken fazla bir video çekemedim. Kahvaltıyı çektim size. Toz alırken çektim biraz. Bakalım sonrasında eğer bir şey çekebilirsem çekerim. Çekemezsem daha sonra kapanışta tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çiçeklerimi böyle getirdim. Onları da koydum oraya. Çiçeklerim de yerlerini buldu arkadaşlar. Temizliğim de bitti. Gayet temiz ve güzel oldu.
İyi akşamlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bugün ben işimi tutuyordum. İşlerimi bitirdim. Size de demiş olduğum gibi bugün lavabolarım kalmıştı sadece. Onları da yıkadım ama bugün arkadaşlar oraları yıkarken zehirleniyordum. Bugün gerçekten çok kötü oldum. Ozon bayağı bir şeyler sıktım, spreylerden falan ozon döktüm, domestos döktüm. Bayağı bir dökmüşüm onu da herhalde. Ya da hepsi karışınca bir kötü oldum. Yemek falan yerken çok zorlandım arkadaşlar. Bugün de yemekte kırmızı mercimek çorbası vardı. Ona da limonu sıkmıştım. Limonla ikisi bir olunca böyle boğazlarımı yaktı. Yutkunmakta falan zorlandım. 2-3 kase yoğurt yedim onun için. Yemeğimi daha deyince yiyip bitiremedim. Hala yutkunurken falan buralarım yanıyor gerçekten. Çok kötüyüm. Öğlen de arkadaşlar size demiş olduğum gibi o lavaboları yıkamadan önce de öğle yemeğini yerken çay demledik ve tost yapmıştık. Tostu yerken de bir ekmeğime, boğazıma ekmek gitti. Küçük bir parça. O da boğazımda kaldı. Bugün yani ölümden <laughs> döndüm arkadaşlar. Gerçekten çok kötüydüm. Hem öğlen hem akşam böyle olunca bayağı bir kötü oldum. Lavabolarım da biraz akşam üzerine kaldıydı. Öbür tarafları yapmıştım. Onun için bugün hem öğlen ekmekten öksür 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 elim yüzüm kıpkırmızı olmuştu. Gözümden yaş falan geldi. Böyle orayı öğle yemeğinde yedikten sonra banyoyu tuvaleti yaptığımda hatta duvarlarını da dedim bir yıkayayım, oraları da bir sileyim dedim. Duvarlarını falan da yaptım, sadece yerleri değil. İçeride de kalmak iyice boğazıma işledi ozon. Çok kötü oldum arkadaşlar. Onun için <clears throat> hala yutkunmakta zorlanıyorum. Boğazım çok kötü. En iyisi ben bu videoyu burada kapatayım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.